Ben soruyorum, beni dinliyor, cevaplar yok. Şimdi sözleştik, yüz yüze konuşacağız. Aman dikkat. Her şeyi konuşacaksınız. <laughs> Ben bu konuşmaları çok iyi biliyorum. Çok gereksiz bir konuşma ve sonucu belli bir konuşma. Ben ya devam tam bir ilişki olsun ya da bitsin, aklı bende kalsın istiyorum. Evlilikten de bahsetmek istiyorum. Aile olmak istediğimi de söylemek istiyorum. Nasıl bir konuşma yapmalıyım? Teşekkürler, iyi çalışmalar. Sizi 5 yıldır takip ediyorum. Üyeliğim 1 yıl oldu. Daha fazla da olabilir. Net tarih hatırlamıyorum. Sevgiler. Şimdi şuna çok dikkat edin. Hani konuşalım buluşması var ya, yüz yüze konuşalım bunu. O yüz yüze konuşmadan hiçbir zaman istediğiniz sonucu alamazsınız. Bu buluşmayı yaparsanız şansınız sıfır. Siz sonuç alacağınızı, aldığınızı da zannedebilirsiniz. O nasıl olacak? Mesela diyelim ki razı olacaksınız. O size küçük bir şey söyleyecek. Hani vardır ya böyle filmlerde, bana yalan söyle, lütfen bana yalan söyle diye bir şey vardır hani. Duymak istediğiniz şey gerçek değildir. Şimdi böyle biri size tabii ki şey yapacak. Yani ben de senden hoşlanıyorum ama yani sen sürekli böyle davrandığın için olmuyor. Siz de ne yapabilirim diye yumuşamak zorunda kalacaksınız. Böyle bir konuşmayı yaptığınız takdirde zaten şansınız yok. Bir de orada evlilikten bahsederseniz o bir şeyi olmayacak. O bir cümlenin bir anlamı olmayacak. Bir karşılığı olmayacak. Ne yapılır? Görüşme için zaman kararlaştırılır. Çok dikkat. Diyelim ki yüz yüze konuşacağız. Tamam, her şeyi konuşacağız. Karar verdik. İki tarafta okey. Ne gün görüşeceğiz? Hep buluşma günleri cumartesiymiş gibi söyleyeceğim. Yayınlarda öyle bahsi geçtiği zaman. Cumartesi günü buluşacağız diye konuştuk. Yazmayın. O size yazdığı zaman yarın işte nerede buluşuyoruz ya da bilmem ne. Cevap yazmayın. Okundu yapmayın. Şimdi cumartesi buluşacağız demişsiniz. O yazmayabilir zaten. Çünkü böyle konuşmalara erkekler pek meyilli değildir. Kaçmak isterler onlar. Sakın konuşma gününü net kararlaştırın ve sonrasında kaybolun. Size mesaj attığı zaman okundu yapmayın. Cevap yazmayın. Ne zamana kadar? Görüşme günü geçene kadar. Yani cumartesi görüşeceğinizi konuştunuz. Cumartesi bitsin. Pazar günü öğleden sonra eğer tekrar mesaj atarsa, ki merak edip atacak. O kadar istekliydiniz, o kadar görüşmek istiyordunuz falan filan. Tabii ki şimdi merak edecek, yazacak. O zaman pazar akşam üzeri bence gereksiz bir buluşma olacaktı bu ikimiz için. Üzgün işareti. Üzgün işareti iki nokta üst üste ters parantez yani. Emoji değil, sakın ha.
Neden diyecek ya da sen bilirsin diyecek. Okey, sen bilirsin. Tamam, cevap yazmıyorsunuz. Sonra merak edip ama konuşsaydık diyecek. Ya kusura bakma, konuşulacak bir şey yok aramızda. Çünkü ben aile istiyorum ve bu kadar zamanda gördüm ki zaten seninle mümkün değil bu. Yani başka şeyler hayal ediyoruz. Ben çocuklarım olmasını istiyorum. Güzel, tatlı bir hayatım olacak benim. Seninle yaşadığım şeyi düşündüğüm zaman oraya doğru gitmiyor. Öyle bir hissim yok sana karşı. Buna dikkat edin. Sana karşı öyle bir hissim yok. Sonra ne olacak? Bir süre kaybolabilir. Sakın. Bakın bu arada zaten şuna çok dikkat edin. Her zaman sizi takip ettiği alanda rutininize devam edin. Düzgün paylaşımlar, sizin o izlenim, sizin gözünüzden hayat, kendi fotoğrafınız değil. Çok iyi olmadığı sürece asla kendi fotoğrafınızı paylaşmayın. Tam tersi bir etki yapıyor. Velhasıl sonra tekrar yazacak. Siz bu ritmi devam ettirirseniz, yani ritim dediğim işte Instagram'daki o paylaşım şeyinizi devam ettirirseniz o tekrar yazacak. Çünkü bir şaşkınlık yaşayacak. Siz onunla buluşmak istiyordunuz ama sonra kayboldunuz ve sonra yazdığınız şey farklı. Okey? Dikkat edin. Her şey değiştirilebilir. Her şey istediğiniz hale gelebilir. Sadece siz düşünmeyi bırakmayın ve hareketinizi planlayın. Bu hayat boyu böyle değil. Sadece kendinize bazı şeyler koymanız gerekiyor. Hani noktalar. Şunu yapmayacağım. Yani onun ısrar etmeyeceğim. Onu ikna etmeye çalışmayacağım. O beni az sevdiğini düşünüyorsam ben ona sevgimi göstermeyeceğim. Ya da işte benimle buluşmak istiyorsa ve sadece seks için buluşmak istiyorsa ben ona bunu hissetmiyorsam bunu yapmayacağım. Yani olmadık şeyden bir ilişki çıkarmaya çalışmak olur ya da yanlış yol izleyerek bir ilişki çıkarmaya çalışmak olur. Zaman kaybedersiniz. <clears throat> Gelelim ve 2 yıldır birliktesiniz. Yani 2 yıl çok uzun bir süre. Onu da söylersiniz sonrasında yazdığında. Ya 2 yıl olmuş ya. Yani ve baktığım zaman bilmiyorum, hayat beklemiyor. Hayat çok hızlı geçiyor. Yani ben başkalarına bakacağım demek oluyor bu. Okey.